Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir diğer kargom geldi tekrardan. Ee, sizlerle birlikte onu açacağız. Toplamda üç tane ürün var. Şöyle. Ee, bu kargo en son geldi. En son gelen kargom bu. Hemen şuradan açacağım arkadaşlar. Açıkçası ben zarfı sevmiyorum. Koliyi tercih ederim ama zarf göndermişler. Evet, e, ilk kitabımız Red Kit'i Öldüren Adam. Bunu yirmi T L'ye almıştım. Etiket fiyatı yirmi sekiz T L. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Ee, içi şu, şu şey. İçi saman bu arada. Saman gibi bir kağıt yani, kuşe değil. yirmi T L'ye aldım. İkinci baskıymış. Kondisyonuna bakarsak arkadaşlar. Bu şekilde yani bence tertemiz gelmiş gene. Geçenki kargoda Death Note biri almıştım. E, ikiyi de aldım. Death Note iki. Evet, bu şekilde. Daha Death Note biri okuma fırsatım olmadı maalesef. E, bir de son kitabımız e, D C Asset dört. E, ilk üç sayıyı bir yerden buldum, bulaştırdım, okudum. E, on dört T L etiket fiyatı. Ama ben bunu sekiz T L'ye aldım. Çok güzel de bir kapak var içinde. Açıkçası bunun baskısını kimse beğenmemişti. Ben birkaç tane video izledim. Ama bence hani bir fasiküle göre bence iyi yani açıkçası. Bana öyle geldi. Hasar, evet hasarda da şurada bir tık bir şey var. Yani bir hasar. Ve şurada bir yırtılma var. Başka da bir sıkıntı gözüme çarpmadı. Ee, bu kadarlık şu an alışveriş toplamak gerekirse e, bunların hepsine bir kırk kırk beş T L verdim yanlış hatırlamıyorsam. İlk olarak e, D C S dört, ondan sonra Death Note iki, ondan sonra Red Kit'i Öldüren Adam. Toplamda üç tane kitap yaklaşık bir kırk beş T L aldım. Bu arada e, ben bunları alışveriş yaptıktan sonra e, yani ben alışveriş yaptıktan sonra bunların hepsi indirime girdi. Açıkçası çok üzüldüm. Hani bilmiyorum, benim baya yani <laughs> kalbim kırıldı yani, saçma gelebilir ama gerçekten arkadaşlar. Aldığım günden sonra şu on sekizden on dörde indi. Şu sekizden yediye indi. Şu yirmi liraydı. on altı on yediye mi ne indi açıkçası, yani kendimi kazık yemiş gibi hissediyorum.
Ee, yakında aklımda inceleme videoları var. Onları size sunacağım öncelikli olarak. Ondan sonra incelemelerden sonra arkadaşlar e, koleksiyon videosu atmayı düşünüyorum. E, en yakın zamanda yani sizlerle buluşturacağım. E, videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir de abone olmayı da unutmayın. E, yorumlarınızı da bekliyorum. Hani herhangi bir sıkıntı, bir e, beğenmediğiniz bir husus olursa bana yorumdan yazarsanız e, sizin yorumlarınıza göre hareket etmeyi düşünüyorum. E, yakında yani yakında değil de şunun incelemesi gelecek yani büyük ihtimal. Şunu geçen gün okudum, yani dün okudum bunu. Hani müsait olduğum zaman da okudum. Onun incelemesi gelebilir yakında. Onu bir söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, bugünlük alışverişimiz bu kadardı. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Esenlikler diliyorum.